Efendim Şanlıurfa'da aşiret düğününde geline bir valiz dolusu yani yaklaşık sekiz kilogram altın takıldı. Çift için para konulan sandıktan ise altı milyon lira çıktı. Davetli kadınların üzerindeki altınlar da gelinle yarışıyordu.
Geline bir valiz dolusu altın takıldı, halay çekenlere para yağdı. Davetliler havaya altı milyon lira saçtı. Çiftin para kutusundan da milyonlarca lira çıktı. Şanlıurfa'daki aşiret düğünü dudak uçuklattı.
Sizlere ve kıymetli misafirlere en içten sevgi ve selamlarımı sunarım.
İzol aşiretinden iş insanı Mehmet Urmak'ın inşaat mühendisi oğlu Erhan Urmak ile Özdiker ailesinden iş insanı Celal Özdiker'in kızı Burcu Özdiker yapılan düğünle hayatlarını birleştirdi. Düğün salonundaki takı töreni tam bir saat sürdü. Geline sekiz kilogram ağırlığında bilezik, taç, kemer, gerdanlık ve kolye takıldı. Geline takılan altın ve paralarla havaya saçılan dolarlar valizle taşındı. Dans pistinde ise deste deste paralar havada uçuştu. Görevlendirilen beş kişi ise yere düşen paraları toplamaya çalıştı. Toplanan paralar çantalara konularak götürüldü.